Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Sonuna kadar Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Ablam Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Kim?
Kime oy vereceğiz İ B B seçimlerinde? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? Buğra Kavuncu mu?
Murat Kurum kimdi? Şey mi?
Murat Kurum AK Parti'nin adayı.
Ha, Murat Kurum tabii ki.
Murat Kurum. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ya Ekrem İmamoğlu kazansın olacak. Millet açtan ölüyor. Ya da iç savaş çıkacak. Ondan sonra diyeyim.
Peki nasıl düzelecek bu cennet vatan? Bu ülke senin.
Düzelmez. Hazreti Ömer istiyoruz.
Şüphesiz. Onun adı, o gelse adalet, adalet Düzelecek.
Adalet, bak adalet, adalet, istiyoruz. Adalet istiyoruz çünkü adalet yok. O, o ne demişti? Ben öldükten sonra adalet de yerini bulmayacak. Gerçekten söylemiş. Çünkü Ömer öldü.
Adalet bütün her şeyin temelidir.
Eskiden insanlar ne için savaşıyordu? Toprak için. Şimdi ekmek su için. Bitmiştir.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kime yazayım? Kurum'a mı? Ekrem İmamoğlu'na mı?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Ablam Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Sorry, tourist, not from here.
Thank you, thank you. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Turist ya, yabancı. Thank you. İki, hoş geldin, welcome. <laughs> Turist oğlum para getiriyorlar lan. Bari bunlar var turist. Bari onları da kaçırttırmayalım. Turist gördün mü selam vereceksin. Turist gördün mü seveceksin. Para getiriyor ülkeye. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Abi ben İYİ Parti'ye vereceğim. Burak Kavuncu.
Burak Kavuncu. Evet, Burak Kavuncu yazıyorum abi sana.
Evet.
Sen abi?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum abi.
Neden Kurum abi?
Orada kimmiş ya? Neden? Aha görüyoruz abi beş senedir memlekette burada İstanbul'da ne bir çivi mi çaktı bir yere?
Ama dün akşam Murat Kurum açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu projelerin yüzde seksen yedisi tamamladı dedi.
Ben inanmıyorum abi öyle bir şeye.
Ama Kurum açıklama yaptı.
O montajdır abi. Kurum murum öyle bir şey açıklamaz yani.
Açı izleteyim mi abi sana?
Ya abi o işleri geçsen ben görüyorum abi burada nerede?
Vallahi abi sana.
Neyin hangi hangi projenin yüzde sekseni tamamladı? Sen araştırıyorsun, biliyorsun.
Meydanları yok mu? Meydanı yapmış abi, görmedin mi?
Nesi var abi? İki tane taş zaten orada duruyordu. Söktü, yeniden çaktırdılar oraya. Başka ne yaptı ya?
Niye bundan önceki hükümet yapamadı?
Neyi yapamadı ya? Ne yapamadı? Yapmadığı bir şey kalmadı ki daha memleket. Ne yapamadı ya? Yaptı abi. Şu cami kökten kurup şey çöküyordu.
Abi sana, Ben diyorum video izleteyim, hayır diyorsun ya.
Bunu yapan AK Parti hükümeti. Şu cami aynı şekilde yaptı. Bunları cami yapmadı.
Ha, cami mi yaptı abi? Bu cami,
Bunların restorasyonunu yaptı. Bu şey hükümet yaptı bunları yani.
Hayır abi.
Bunu daha ne yapacak yani?
Olur mu İmamoğlu restorasyonu?
<clears throat> Aa, İmamoğlu'na yapacak bir şey bırakmadı. O da haklı aslında yani.
Camiyi. Camiyi satanlar.
Camiyi kim sattı diyor abi?
Neyi?
Camileri kimler sattı?
Kime sattı? Cami Satılır mı sana da öyle konuşuyorsun ki ya.
Kime sattı?
Kim sattı abi?
Ya bilinçli konuş, bilinçli. Camiyi kime sattı ya? Kim? Hangi kime sattı camiyi ya?
Satmadım abi.
Satmadı mı?
Camiyi sattı mı?
Yemin ederim sattı abi.
Ya sattı mı? Sattı mı? Ben sana soracağım. Sattı mı?
Abi burada, burada açıklaması var.
Kime sattı ya?
Kurumun.
Kime? Ne sattı? Kime sattı bu camiyi? Söylesene bana ya. Kime sattı? İngilizlere mi?
Abi.
Fransızlara mı? Kime sattı ya? Ya boş konuş. Boş.
Ne kadar anlatsam anlar, dinlemez.
Bilinçli konuşun, bilinçli. Boş konuşmayın ya. Neyi sattı ya? Sattığı bir şey söylesene bana ya.
Abi Gazi Osman Paşa'da cami satıldı.
Adam yaptı abi. Bundan sonra adam yirmi beş sene, adam yirmi beş senedir
Abi cami satıldı. Teşekkür ederim. Abi teşekkür ederim. Anlatamam, boşuna vakit harcamayalım. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Dürüst.
Kupkuru olacağız.
Niye, niye kuru olacaksın?
Teşekkür ederim. Sen Ekrem gel.
Yabancı olduk.
Abla Ek, Ek, Ekrem İmamoğlu Murat Kurum.
Aa, e tabii ki Ekrem İmamoğlu. E tabii ki.
Neden abla?
Hani neyinden memnun değiller? Dürüst olduğu için mi? Çalıştığı için mi?
Halka hizmet ettiği için.
Kadınları, ha kadınları çocukları düşündüğü için mi?
Horları kestiği için.
Murat Kurum ne yaptı? Neden TOKİ mağdurlarına cevap veremiyor? Her şeyi ya. Ne hazır ya? Hazır mı kalmış Allah aşkına? Ne hazır mı kalmış? Aldığın maaşa bak, konuştuğun lafa bak.
A K P yirmi, yirmi senedir Cumhuriyet'in değerlerinin hepsini sattı.
Gerçekten aldığın maaşa bak, konuştuğun lafa bak.
Neyi kullanıyor?
Şimdiki enflasyon kaç? Onu bana bahset.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu.
Aldı, aldığındaki, aldığındaki enflasyonu bahset.
Kesinlikle Ekrem İmamoğlu. Ben bu hırsızlara oy vermem. Ben sokakta yaşayan vatandaşım. altmış dokuz yetmiş yaşındayım. Ben sokakta yaşayan vatandaşım. Eğer bu ülke sosyal devlet ülkesi olsaydı ben şu anda sokakta değildim.
Tabii başka bir şey bilmiyorlar cehaletten.
Bunlar yaptı, tamam bir şeyler yaptı. Bu çaldıklarının yarısını bu ülkenin kalkınmasına harcasalardı bugün böyle olmazdı.
Ha, sarayın gelirini harcasın bakalım.
Sarayın bir günlük maaşı yüz yetmiş tane asgari ücretliye bedel.
Saraya harcadıklarını harcasın işte.
Bundan öncekiler Çankaya Köşkü'nde oturdu. Bu neye oturmuyor? Babasının Rize'deki çay bahçesini mi sattı da geldi?
İtibarın tasarrufu olmaz. Oturamaz o yani. Onun bin tane sarayı olacak. Bir tane de değil.
Bak görüyor musun abi, sokakta yaşıyor, ne konuşuyor, helal olsun adam.
İlk defa sokakta kalan.
Bu, bu beyefendi var ya, tebrik etmek lazım.
Evet. Bak kardeşim, ben yetmiş yaşındayım. altmış dokuz yaşındayım. Bir sene sonra ben çocuğumu kaybettim. Oyuncak çocuğumu kaybettim. Şu anda ben sokaktayım.
Ha, bu beyefendi benden bir çorba içsin.
Dilenmiyorum. Dilenmiyorum. Bak dilenmek istemiyorum.
Yok, benden bir çorba iç.
Ben iş istiyorum. Nasıl bir iş? Bir lokantada bulaşık yıkarım. Ne bileyim bir inşaatta bekçilik yaparım. Bunları yaparım. Ben
Ee, onlardan zaten bize sıra yok.
bunu yaparım. Eğer bu tamam hizmet etti etmedi değil ama ama bak eğer bu ülkedeki
Hayır sen bu yaşına kadar çalışmışsın. Yapma da baksınlar sana.
Ama yaşlı maaşı alabiliyor mu?
ya tekeli kime sattı? Kaç paraya sattı, kaç para?
Ona da bir yer göstereceksin.
Türk Telekom kırk milyar dolarlık Türk Telekom'u üç sene sonra yirmi milyon lira dolara
Günlerimize gelecekler de bakacaklar da.
Halil aşiretine satmadı mı?
Ayol uzaya gönderdi adamı elli beş milyon dolar verip de.
Adamlar da parayı aldı gitti. Parayı aldı gitti.
Gidiş o gidiş ama abi.
Hayır, niye göndersin?
Ha, gidiş o gidiş.
Hiçbir şey değil. Ne yapmış?
Onun için benim aklım başımda.
Bilim değil ki o. O bilim değil.
Ben bu memlekete hizmet eden herkese saygı ve minnet duyuyorum.
Bakın o bilim değil ama. O biletini aldı, turist gibi gitti.
Ama bunlara duymuyorum çünkü bunlar bu çaldıklarının yarısını bu ülkenin kalkınmasına,
Bu bilim kurumsa beyefendi biz öne, önemsiz.
O gönüllü, gönüllü
Gönüllü
e,
gitmesi lazım.
biletini aldı, elli beş milyon dolar verdiler.
tarımına, efendim ne bileyim
O gönüllü gitmesi
Turist gibi gitti geldi.
sanayisine, ekonomisine harcasalardı biz şimdi bu halde olmazdık.
olur mu abi?
Bilim değil, bir şey yaptı.
Olmazdık ya. Nedir ya, uzaydan mı geliyor bir kilo domates kırk lira kardeşim? Uzaydan mı geliyor, yetişmiyor mu?
Devlet ayrı, yönetici ayrı. Ha, devletle yönetici
Düne kadar Esed, Esed dediklerinden patates alıp getirmediler mi?
Bu yönetim mi ya?
Hangi yüzde oy istiyorlar?
Teşekkür ederim. Abla sence ne durumda ülke, ülkemiz ne durumda?
Ülkemiz, ülkemiz batmış, gitmiş, ölmüş, bitmiş yani. Evet, bitmiş.
Ablam bir şey soracağım.
Sor, sor ablacığım.
Yanlış anlama.
Şey girmesen iyi olur abi. Tek yapıyorum.
Yo yo sorsun.
Yok yok.
Karşıma çıkıyor sonra.
Sorsun. Ne yapıyoruz?
Ecevit'in zamanında kasa atıldığı zaman neredeydin?
Nerede, kim yapıyor uçak? Ya Allah aşkına boş boş konuşmayın ya. Uçak yapıyormuşuz.
Şunu, şunu soracağım.
Sor.
Ecevit'in zamanında kasa atıldığı zaman meclisin önünde neredeydiniz?
He. Neredeydik? O da dürüstlüktendi.
He?
O da dürüst. Esnafın kendini tepkisini verme hakkı vardı en azından.
Bırak o işi ya.
Şu an bir tweet atabiliyor musun abi?
Şimdi konuşanı alıp
Kasayı bırak tweet atabiliyor musun?
Hayır, ben kasayı sordum.
Bak bana kırk yedi tane dosya açılmış. Bir yorum yaptım diye.
Ya açılabilir, benim
e niye
Olur mu
de var belki.
açılabilir?
açılabilir abi? O zaman kasa atana bir şey yapılmıyordu ama.
Ama şimdi ben demokrasi diyorsan demokrasi.
Demokrasiyiz ya.
Abla
Keşke Ecevit'in tırnağı kadar dürüst insan gelseydi bu memlekete.
Keşke abla, çok doğru diyorsun.
Keşke.
Çok doğru diyorsun. Ne durumda abla ülke?
Ee, ne işte, ne ülke ablacığım. Metrobüse binemiyoruz. Çocuklarımızın yanında biber gazı var. Benim kızlarım var. He, metrobüse binerken aman kızım kolla kendini. Okula giderken kolla kendini. İşe gelirken kolla kendini. Afganlısı, Suriyelisi, bilmem neresi, o susu bu susu.
Abla o konusunda doğru söylüyor. Mesela bak.
Ben işten onlar eve girene kadar sürekli telefondayım. Vardiyalılar, gececiler, bilmem neler. Ne yap, ne yap? Gelsene, senin çok paran var işte. Yalakalar. Vallahi bak şu grubun hepsi ölsün ya. Ben de dahil. Ne ya bunlar? Bir gençlere fırsat yok. Bir şey yapmak yok. Bir şeyi önemsemek yok. Okula gidiyor musun?
Ben okula gitmiyorum.
Dondurdun değil mi?
Üniversiteye hazırlanıyorum abla, evet.
Ha, hazırla. Ha, benim kızım dondurdu. Bugün açık öğretim için kayıt üç yüz lira harç, üç bin lira bilmem ne, bilmem ne bunlar. Bu ne ya bunlar? Okuyacak mı çocuğun ülkesindeki, ülkemizin çocuğu okuyacak? Yok.
Ülkesine faydalı olması lazım.
Evet, e zaten gidin doktor gitsin, mühendis gitsin, sonra da onları uçakla getirttirin bana baksın. Ne güzel.
Teşekkür ederim. Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Hırsız mı ondan alacaklar telefonu elinden?
<laughs> Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim ablam.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
He?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Aldım kanka.
Ben aldım, sen aldın mı?
Ben de aldım. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sen?
Aynen öyle.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hiç yorum yapmıyorum.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Kurum.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim abi.
Murat Kurum abi. Murat Kurum abi.
Teşekkür, Teşekkür ederim. A abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Ablam Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Yok, istemez onu.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum tabii ki canım.
Ölene kadar kurum diyorsun.
He?
Ölene kadar kurum diyorsun.
Ölene kadar. Allah nasip eder inşallah İmamoğlu'nu göndereceğiz Allah'ın izniyle.
Niye abi inşallah göndereceğiz?
Ya beş senedir ne yaptı söyler misin? Allah için söyle şunu yaptı desene.
Kurum akşam açıklama yaptı, dedi ki İmamoğlu projeyle yüzde seksen yedisini yaptı dedi.
Onu, onu geçsin. Hikaye.
Kurum söyledi akşam.
Atma yavrum atma.
Kurum vallahi akşam açıklama yaptı.
lütfen, Lütfen.
Abi, abi yemin ettim.
Kardeşim İmamoğlu'nun yaptığı tek şey P K K'ya para yedirmek.
Arkadaşlar bana desin.
Diyor ki abi tamam, Ekrem İmamoğlu şey yapmamış diyor.
Ekrem İmamoğlu çalmadan çalışıyor.
Burayı yapan da Ekrem İmamoğlu.
Çalmadan çalışıyor.
Sen de Ekrem İmamoğlu'na yazıyorum abi.
Ha ha.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Ya dürüst adam. Dürüst adam, çalmıyor, çırpmıyor. Şunu söyleyeyim, seni takip ediyorum.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
YouTube'dan sürekli her akşam izliyorum. Bak denk geldim tesadüf. on sefer, yüz sefer, bin sefer İmamoğlu. Yeter, bıktık.
En çok neden bıktık abi? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
yani Her şeyden, söylediğin her şeyden bıktık.
Bir tane düzgün bir şey yok mu abi?
ya, E, hiçbir şey yok. Sağlıkta yok, eğitimde yok. Zaten hayat pahalılığı almış başını gidiyor. Yani emekli. Ha, hep çok hep çok hep çoğu emekli. Kim memnun?
Peki gençlerimize nasıl bir Türkiye bırakacağız abi bu şartlar altında?
Zor. Çok zor. Allah yardımcısı olsun gençlerimizin. Torpilin varsa bir yere gidersin. Ben kamudan emekliyim. Ben üç tane sınavla girdim kamuya. Üç tane sınavla girdim kamuya. Alnımın teriyle girdim, alnımın teriyle ayrıldım. Devletin ne olduğunu biliyorum. Devlet farklı, hükümetler farklı.
Bakidir, Hep de baki kalacak.
Hükümetler gelip geçici. Devlet bakidir her zaman.
Hep de baki kalacak inşallah.
Yani ülkemiz güzel, ülkenin kıymetini bilmek lazım ama daha fazla konuşmak istemiyorum. Yeter.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu desek?
Ee, yıllardan beri gelen A K P zihniyetini hiçbir şekilde desteklemiyorum. Yani kesinlikle usulsüzlüklerle, yolsuzluklarla beraber gelmiş bir yönetim ve bu yönetimin yeni bir adayı olduğunu düşünüyorum. Yine İstanbul genelinde belki İmamoğlu da hani bazı insanların aradığı kriterleri sağlamıyor olabilir. Ama elimizde sadece bu iki aday varsa Ekrem İmamoğlu'nu değerlendirmenin çok daha mantıklı olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum kesinlikle.
Neden abi Kurum?
Murat Kurum daha önce bakanlık döneminde çalışmalarını gördük. Çalışkan adam.
Hangi çalışmalarından memnunsun abi Kurum'un?
O depremin bölgesinde çok çalıştı. Nerede deprem var, nerede sel var, nerede afet var oraya anında bitti.
Peki o deprem bölgesindeki binalara, çürük binalara imar barışını veren kim?
İmar barışında deprem olacağı belli değildi ki zaten şeye...
Ama deprem bölgesiyiz. Türkiye deprem bölgesi.
Onlara C H P karşı çıktı. On, o, Onlar çıktı tabii.
Olur mu abi? C H P nasıl karşı çıksın abi?
İmamoğlu da Cumhurbaşkanı olmaya uğraşsın.
C H P iktidarda değil abi.
Değil de işte o olaya olmaya uğraşsın. İşte Özel'in yerine geçmeye uğraşsın. Birbirlerini yesinler. Tembel herif. Benim tatil benim hakkım diyor. Öyle konuşamaz. Lider adam işinin başında olacak.
Nasıl ekonomi ne durumda abi?
Ekonomi bozuk ama işte bir şeyler yapıyorlar işte. Emeklilere beş bin verecek. Bugün toplantı var, kabine toplantısı.
Nasıl beş bin? beş bin yeter mi abi? beş bin verecek diyor da beş bin yeter mi?
İyi para, benim cebimde beş bin yok. Verirse iyi olur bayramda.
Nasıl beş bin yok?
Savunuyorum.
Vay be,
Vatan, vatan millet Sakarya. Eski ülkücüyüm ben. Bu millet burayı Eski ülkücüyüm.
eski ülkücüsün.
Bu, bu,
Osman Öcalan'ın televizyona çıkartanları savunuyorsun.
Dem'i savunmuyorum.
Çadır, çadır mahkemesini kuranları savunuyorsun.
Ha, Dem, Dem Partisi'yle yan yana gelenler savunmuyorum.
Eski ülkücüsün.
P K K'yı savunmuyorum.
Peki Öcalan'a Öcalan'a sayın diyen kim abi?
Şimdi şurada göreyim kafalarını gözlerini kırarım. O hepsi. Hepsi. Hepsi.
Hepsi. Öcalan sayın diyen kim? Bir kişi var.
Oo hepsi diyor hepsi.
Bir kişi dedi abi.
Ya Demirtaş da diyor hepsi diyor ya.
Yok bir kişi dedi.
Abi Dem hain parti. Gelsin şurada demin demin toplantısı günü kafalarına gözlerine saldırırım burada.
Dem'den konuşmuyoruz abi. Niye?
İyi de vururum.
Abi?
El yaş yapar. Canlı bomba bile olurum.
O kadar abi.
O, o kadar sevmiyorum Dem Parti.
Murat Kurum.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum abi.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum abi?
Abi iyi adam.
Neden iyi abi? Hangi iyilikleri var?
abi, Abi iyidir. Ee, İmamoğlu bir şey anlamadı ki, bir şey, bir şey yapmadı ki. Hep terörist çünkü. Başka bir şey yok.
Ekonomi ne durumda, geçinebiliyor mu?
Çok güzel. Ben engelim değil. Öyle güzel ki o kadar olur.
Etin kilosu ne kadar abi?
İsterse bin, üç, dört yüz olsa ama...
Yok zaten beş yüz lira. İsterse dört yüz olsun diyor da daha etin kilosunu bilmiyorsun abi.
Bilmiyorum ama yiyorum.
Ne zaman yedin abi en son?
Ha, en son bu akşam yedim.
Et yedin.
He.
Kaç kilo, kaç paraya aldın eti?
Abi alıyorum.
Kaç paraya aldın? Bak birazdan diyor ki isterse dört yüz olsun. Bilmiyorsun kilo etin kilosunu.
Biliyorum. İmam e, Kurum abi, başka bir şey.
Değişmez. Fikrim değişmez diyorsun.
Değişmez.
Kurum yine de. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Şu anda kararsızım abi ben.
Azmi Karamahmutoğlu var. Zafer Partisi'nden abi. Ee, Birol Aydın var. Saadet Partisi'nden. İyi Parti'den Burak Kavuncu var.
Valla şu anda ikisinden de kararsızım ya. Bir biraz daha yaklaşsın bakarız. O zaman kararımızı veririz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abla?
Ben ortadayım şu an.
Teşekkür ederim. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden Kurum abi?
Çünkü beğeniyoruz.
Hangi beğenmeleriniz, hangi icraatlarını beğeniyorsun?
Dürüst adam, dürüst adam. Tayyip de başta e,
Dürüst adam mı dedin? Ama geçen akşam dedi ki deprem bölgesi, depremde elli bin insan öldü diye açıklama yapmış daha öncesinde. Sonradan açıklama yaptı, yüz otuz bin insan öldü.
vallahi bir, vallahi bir benim hoşuma gidiyor.
Neden yalan söyledi abi burada? Ama dürüst dedin, dürüst adam yalan söyler mi?
Çalış, çalışmaları güzel bu Tayyip, Tayyip de başımız olduğu için o da e, yaptığı şeyler zaten ortada.
Ekonomi nasıl abi? Ekonomi de güzel mi?
Vallahi benim ekonomiyle pek bir şeyim yok. Hani ben
Ne kadar kira veriyorsun abi? Şu an Üsküdar'da kira, kiralar kırk bin lira.
ben kira vermiyorum. Ben kira vermiyorum.
Ama Üsküdar'da kiralar kırk bin lira. Senin mümin, Müslüman mıyız abi? Mümin kardeşi kırk bire kira verirse senin vicdanın el verir mi? Hatta Allah'ın Resulü diyor ki bir mümin bir mümin derdiyle dertlenmesi lazım diyor.
Bütün herkes Tayyip'i suçlu ama bunda Tayyip'in bir şeyi yok.
Kimi suçlayacağız abi? Kim enflasyonu, kim yönetiyor ülkeyi?
Tayyip'in bir şeyi yok. Hani Tayyip şimdi e, vatandaşa zam yaptığı zaman halk hemen tutturuyor. O market olsun, market olsun, şey olsun hemen
E Bağkur'a da zam yapıyor reis. Sigortaya da zam yapıyor. Bağkur'a da zam yapıyor. Mazota da zam yapıyor.
hemen e, zam yapıştırıyor. Vallahi,
Kim abi? Ama Erdoğan dedi ki ekonomi sorumlusu benim ben dedi.
vallahi benim e, başka söyleyecek bir şeyim yok. Yani ben kurum diyorum. Kurumdan başkasına vazgeçmem.
Kurum vazgeçmem.
Ben ta, evet ben e, evet.
Gözüm kapalı diyorsun. Oyu vuracağım kuruma diyorsun. Teşekkür ederim abi. Allah'ım sen bize akıl ver.
Ne?
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu daha kim olacak?
Ekrem İmamoğlu diyorsun.
Tabii ne demek? Yeter daha bile yirmi beş sene buraya bir şey yaptılar mı şey?
Vatan ne durumda abi? Türk bulamıyoruz.
Ha bak abi binalara bak binalara. Gökdelenler. Kim yaptılar? Yapsa da bir ev bozsa da yapsa. <laughs>
Vatan ne durumda abi? Peki Türk bulamıyoruz artık. Türk yok artık. Hepsi sığınmacı.
He?
Sığınmacı dolmuş ülke diyor.
Evet, he, o da öyle. Hep dışarıdan yabancı adam yığılmış buraya. Ne olacak bu?
Bir de abi Araplar şu an rezidans.
Bir de Türkiye'nin toprağı yer yarıya da satılmış ha. O da belli. Ya.
Biliyor musun abi, biliyorum.
O hükümet olsa bu ekonomiyi düzeltir be. Bundan onu düzeltmesi gerek. O belediye geldi buraya ne yapacak? Adam, adam çivi adam Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ederim diyor.
At gitsin. Salla gitsin. Ha.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ha?
Kime oy vereceğiz İ B B seçimlerinde? Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ha. Ya tabii de Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Neden mi? Hiç yoksa bak bunların yaptığı ben cibime bakarım. Elim yanıyor cibime, hayat çok pahalı. Bir kere bu AK Parti sapıttı. Parti, parti olarak sapıttı. Erdoğan ne diyorsa millet onu yapıyor. Hiç yoksa belki bu taraf gelirse biraz önlenir. Bu nedir kardeşim bu kadar zam? Akşam yat zam, sabah kalk zam. <clears throat> Süleyman Demirel'in zamanında yüzde iki bir zam yapıldı. Taşa toprağına yazıldı biliyor musun? Süleyman'ın zamı gerisini konuşmuyorum. Aklım müsaade etmiyor ona. Belki annen anladı. Karşısını kullanmışlar. <clears throat> Turgut Özal da bir buçuk zam yaptı. Onda da aynısı oldu, o da geri çekti. Ya bu adam ne diyor? Milletin başının belası mı ne bu? Ben böyle bir şey görmedim de duymadım da. Akşam zam, sabah zam, nedir kardeşim bu? Bu bir. İkincisi neymiş efendim, ben Cumhurbaşkanıyım. Ama kimin Cumhurbaşkanısın? Güzel, iyi de partinin Cumhurbaşkanı olur mu? Ben seksene merdiven dayadım. Yani <clears throat> seksene merdiven dayadım. Benim bildiğim partinin Cumhurbaşkanı olmaz beyler, olmaz. Olur mu öyle bir şey ya?
Ülkenin Cumhurbaşkanı oldu diyorsun abi.
Aynen. Şimdi Sü- Süleyman Demirel de Cumhurbaşkanıydı. Eğer partiliydi tamam ama öyle bir şey olduğu zaman çillerin kulağını çektiyse de gizli çekti. Bu yanlış. Amerikan'a hizmet ediyor. Başkasına hizmet ediyor. Türkiye'de tarım öldürdü, şunu öldürdü, bunu öldürdü. Kars vilayetine ne yaptı? Sadece oradan tarımın olduğu yerden bahsedeyim. Sen ne kazanıyorsun? elli. Aha sen altmış iki pişme diyen bir adam. Öldürdü. Çıldır Gölü'ne seksen ton balık şey etti. Alabalık bol olsun millet diyecek ya millet. Millet diyecekmiş. Halbuki bir ana balığı töktürmüş. Kalkmışlar ki Çıldır Gölü'nün sütü kan. Yedi yılda son temizledi. Aha bu adam. Bu yanlış.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Anket yapacağım da abi. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum abi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu neden biliyor musun? Ee, Cumhurbaşkanı bu milletten dalga geçiyor. Niye dalga geçiyor? Yok yüzde otuz yedi zam, yok otuz yedi buçuk, yok bilmem ne, otuz dokuz nokta bilmem ne. Yani şimdi diyor ki bir sürprizimiz daha var diyor. Yine vereceğim diyor. Niye vereceğim? Kesenin ağzını açtım. Çünkü ya senin seçimler ne işin var? Sen bir cumhurbaşkanısın. Git makamında otur.
Aynen.
Git makamında otur. Bırak onlar kendi halinde ne yerse yesinler. Vatandaş ne yapacağını bilsin. E ne oluyor şimdi? Bir de diyorsun ki sen bizim partiye oy vermezsen, el ele sıkışmazsak biz e, buraya hizmet gelmez. Yok ya, ayıp şey bunlar ya. Milletle dalga geçmeyin ya. Günah bu insanlara. O insanlar da vergi verdi bu memlekete. Ya söyleyecek daha bir şey var mı ki bunun için?
Teşekkür